Ben telefonla mal alıyorum. Bazen bu malı hiç görmeden satabiliyorum. Geçenlerde bir arkadaşım ziyaretime geldi ve bana bu şekilde ticaret yapmamın uygun olmadığını söyledi. Biraz araştırdım ancak muhayyerlik olmadığını gördüm. Bir de menkul ve gayrimenkul ayrımı yapılıyor. Kafam karıştı. Bu konuyu izah edebilir misiniz? Demiş.
Evet. Tabii e, bu konuyu iki başlıkta ele almak gerekir.
Evet.
Bir, satın almış olduğunuz bir malı görmeden satma meselesi. İki, satın aldığınız bir malı teslim almadan satma meselesi. Kardeşimizin araştırıp da işte menkul gayrimenkul bir de muhayyerlik meseleleri bu iki konuyla alakalı tabii ki karıştırma da bu yönde olmuştur. Öncelikle ikinci meseleden başlayacak olursak, yani satın almış olduğu bir malı kişi teslim almadan bir başkasına satması caiz midir, değil midir? Ee, bu noktada e, mezhep imamlarının ittifak ettiği bir nokta var ve ihtilaf etmiş oldukları meseleler var. İttifak ettikleri nokta şudur. Satın alınan şey e, hububat ise, yani buğday, arpa bu emsal bir mal ise bunun teslim alınmadan satışı mümkün değildir. Bu konuda ittifak vardır. E, Muvatta'da bununla alakalı birçok hadis-i şerifte rivayet edilmiştir. E, ve hemen hemen hatta usul kitaplarımızda icma bahsi ele alınırken e, icmanın senedi, yani icma neden kaynaklanabilir? İşte arkasında nas olabilir, arkasında e, mütevatir bir haber olabilir veya ahad dediğimiz e, haberi vahid bir hadis-i şerifte olabilir. Misal bu verilir. Yani bu noktada gelen hadis-i şerif ahad olmasıyla beraber bütün imamlar, müçtehit imamlar bu noktada ittifak etmişlerdir. Bu noktanın ötesinde diğer mallarda da peki bu mesele aynı mıdır, değil midir? Burası ise e, tartışmalı. İmam Muhammed e, demiştir ki bu ayrım yoktur, geneldir. Her türlü malda kablel kabız teslim, yani teslim almadan satmak veya tasarrufta bulunmak caiz değildir demiş. Ee, İmam Malik bunu sadece e, hububata endekslemiş. Hububatın dışında kablel kabız tasarruf caiz olduğunu söylemiş. Yani kabızdan önce tasarruf caiz olduğunu söylemiş. Ee, Ahmed İbni Hanbel işte e, keyli veya vezni dediğimiz ölçülebilen veya tartılabilen mallarda teslim almadan satış caiz değil. Ama bunların dışındaki mallarda caiz olduğunu söylemiş. Ebu Hanife rahimehullah ise meseleye daha farklı bir cenaha çekerek menkul ve gayrimenkul ayrımını yapmıştır. Aslında menkul ve gayrimenkul de değil de helakı nadir olan, helakı gayri nadir olan. Bunu birkaç örnekle anlatmak isterim. Ee, Mesela diyelim ki ben bir malı satın aldım. Satın almış olduğum malı daha karşı taraf bana teslim etmeden o mal helak olsa, telef olsa o kişiyle aramızda alışveriş yok gibi kabul edilir. Dolayısıyla ben ona bir para ödeme zorunluluğum olmaz. O da bana o malı temin etme zorunluluğu olmaz. Ödemişsem de o paramı bana geri iade eder. Şimdi bu noktadan hareketle diyelim ki ben bir kişiden bir malı satın aldım. Akdi yaptık. İcap ve kabul yapıldı. İrade beyanında bulunduk. Ama daha henüz malı teslim almadım. Ve teslim almadan o malı ben bir başkasına satacak olur isem, bu durumda o başkasına o malı teslim etmeden malın helak olmasıyla aramızda alacak verecek kalmayacak ve ben bu kişiye o malı teslim edemeyeceğim. Ve dolaylı olarak bu kişi zarara uğrayacaktır, zarara e, sevk edilmiş olacaktır.
Evet.
İşte bunu önleyebilme adına Ebu Hanife rahimullah demiştir ki o mal helakı nadir olan mallardan mı? Yani helak olması muhtemel olan mallardan mı? Yoksa helakı gayri nadir mi? Yani helak olması nadir olan mallardan mı? Bu da e, kitaplarımızda menkul ve gayrimenkul gibi ayır, e, ayırma edilebiliyor. Yani bir bardaksa bu helak olması e, nadir değildir, gayri nadirdir. Veya menkul bir malsa helakı gayri nadirdir. Helak olması muhtemeldir. Ama bir tarla ise, bir arazi ise e, bunun helak olması olabilir ama nadirattandır.
Çok nadir.
E, dolayısıyla gayrimenkullerde kişinin teslim almadan o malda tasarruf yapması caizdir demiş Ebu Hanife hmm. rahimullah. İmam Ebu Yusuf rahimullah da aynı bu görüşü paylaşıyor. Ama menkul olanlarda ise, yani taşınır mallarda ise kişi onu teslim almadan satması caiz değildir demiştir. Ee, İmam Muhammed ise böyle bir ayrım yapmaksızın rahimullah her halükarda hangi tür mal olursa olsun teslim almadan o malda tasarruf yapmak kesinlikle caiz değildir görüşünü hadis-i şerifte ifade edilen hububatı genelleştirmiş. Bu ceffel kalem söylenmiştir. Yani itirazı bir kayıt değil, vifaki bir kayıttır. Dolayısıyla bütün mebilere şamil olduğunu ifade etmiştir. Şimdi kardeşimiz ben bir malı alıyorum görmeden satıyorum derken görmemekten kastettiği teslim almadan mı? Yoksa gerçekten göz görmesi olmadan mı? Çünkü teslim ile görmek farklı şeylerdir.
Hmm.
Yani teslim almış olabilirsiniz ama görmemiş olabilirsiniz.
Evet.
Nasıl olabilir? Ee, işte siz gönderdiğiniz veyahut da onların göndermiş olduğu kargo sizin deponuza onu indirmiştir.
Hı hı.
E, ve sizin deponuzdan onun teslim alınması malın sizin tesliminizi tahakkuk etmiştir.
Hı.
Ama siz deponuza inip malı görmemiş olabilirsiniz. Veya yüklü maldır, konteyner içindedir. Konteynerini açıp da mallara bakmamış olabilirsiniz.
Evet.
Yani teslim almak ayrı bir şeydir, görmemek ayrı bir şeydir.
Görmek ayrı bir şey.
Ee, peki teslim gerçekleşmeden eğer bu malların alım satımı yapılıyorsa bu doğru değildir. Bu bahsettiğimiz e, ihtilaftan kaynaklanarak. E, ama gayrimenkul ise bu Ebu Hanife rahimullah'a göre bu noktada izin vardır. E, kablel kabız, yani teslim almadan önce de tasarruf yapması mümkün olabilir.
Peki bu bizatihi göz görmesiyle alakalıysa e, Hanefi mezhebine göre bir malı satmak için onu görme şartı yoktur. Tıpkı bir malı almak için görme şartı olmaması gibi. Yani ben sizden hiç görmediğim bir malı satın alabilirim. Siz de bana hiç hiç görmediğiniz bir malı satabilirsiniz. Sahip olduğunuz bir mal ama. Yani sizin mülkünüzde olan bir mal. Buna bir yine misal vermek gerekirse diyelim ki sizin dedenizden sizin memleketinizde bir arsa kaldı size. Ee, yerini bilmiyorsunuz veya o arsayı görmediniz. Ben ise orada komşuyum, biliyorum. Size telefon açıyorum. O arsa bana fayda yarar. Onu bana satar mısın? Siz de bana onu satıyorsunuz. Görmediğiniz bir yeri sattınız. Evet. Bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu yok. Veya ben sizden görmediğim bir şeyi satın alıyorum. Evinizde bir kitap var veya işte bir arabanız var. Bana anlattınız şu şu vasıflarda her şeyi çok güzel, şöyledir, böyledir. E, o derece anlattınız ki ben o mal hakkında bilgi sahibi oldum. İyi, onu ben bu kadar bedele alırım. Size sattım dediniz ve alışverişi bitirdim.
Evet.
Bu durumda ben görmediğim bir malı satın almış oldum. Ancak e, burada görme durumumda benim için hıyar rü'ye diye tabir ettiğimiz görme muhayyerliliği vardır.
Evet.
Yani alıp almama konusunda bir serbestlik vardır. Almaya da bilirim gördüğümde. Çünkü şer'i şerif bu hakkı vermiştir. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men, e, men iştera ma lem yara felehul hıyaru izâ ra'ahu. Kişi görmediği bir şeyi satın aldığında onu görmesi durumunda muhayyerlik hakkına sahip olur. İsterse geri verme hakkına sahiptir.
Evet.
Bu müşteri içindir ama satın alan kimse içindir. Kişi görmediği bir malı sattığında ise onu görmesi durumunda akdi bozma hakkına sahip değildir.
Hı, aa, böyle iyi miymiş? O zaman satmayayım.
Yani ya ben bunu böyle bilseydim satmazdım şeklinde e, bu bayi tarafından yani saçı, satıcı tarafından böyle bir serbestlik yoktur. Ama alıcı tarafından ise böyle bir serbestlik e, var, vardır. E, bu noktada fıkıh kitaplarımızdan sahabe arasında olan e, bir diyalog aktarılır hmm. ve hakemlilikten bahsedilir ve o hakemliliğinde muhayyerliliğin müşteriye tanındığı, e, satıcıya tanınmadığı söylenir ve bu sahabe huzurunda olur ve bu nevi bir nevi icma-i sükûti dediğimiz sükûti evet. bir icma oluşur. E, dolayısıyla yani meselenin görmeyle alakalı meselesi bu yöndedir. Şimdi bu kardeşimizin sualinde de işte ben telefonla bazen mal alıyorum, onu görmeden bir başkasına satabiliyorum diyor. Bu, ha, bu görmemekten kastettiğin nedir?
Mal kendine gelmeden gönderiyor mu?
Bunu dediğimiz gibi irdelememiz gerekir. Görmemesi, teslim almamasıysa bu mümkün değil, bu caiz olmaz. Ama teslim alıp da görmediyse bunun görmemesinin bir önemi yoktur. Satışı mümkündür. Ama gördükten sonra ben bunu bozuyorum deme hakkına da sahip değildir satış yaptıktan sonra.
Şöyle bir şey oluyor hocam. Bazen e, işte un alıyorsunuz e, toptan. İşte diyor ki işte bana yüz çuval un. E, senden satın aldım. Tamam kardeşim, markası şu, cinsi bu. Ondan sonra yüz tane ama diyor işte benim çuvallarım senin dükkanında kalabilir mi diyor.
O dükkanında kalıyor. Ben diyor buradan lazım oldukça alayım satayım şeklinde. Karşılıklı böyle bir anlaşma yapıldığı zaman da teslim almış gibi oluyor mu?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Hiç görmediği halde.
Teslim almadığı halde diyelim ona. Yani fiziksel teslim.
Yani.
Şimdi teslim dendiği zaman buna fıkıh dilinde kabız deniyor.
Hı hı.
Bu da iki kısımda irdelenir.
Evet.
Hakiki kabız, hükmü kabız. Hakiki kabız bizatihi malı eline almak demektir. Hükmü kabız ise tahliye dediğimiz kişinin onu alabilmesine olanak sağlamak.
Evet.
Yani diyelim ki bu bardak bana aitti, bunu masaya koydum, buyur dedim Suat Bey, bunu alabilirsiniz dedim ve sizin onu alabilmenize imkan sağladım.
İmkan sağlıyor.
Bu durumda alma imkanınız olduğu halde almasanız bile bunu aldı kabul edilir, teslim gerçekleşti kabul edilir.
Hı.
Şimdi burada da e, depodaki malını size satıyor kişi ve sizin onu almanıza imkan tanıyor.
İmkan da veriyor.
Siz de malın yanındasınız. Diyorsunuz ki tamam ben bunu aldım, alışveriş bitti ama bu burada kalsın. Emanet olarak kalsın. Karşı taraf da bunu kabul ediyor. Bu siz teslim aldınız kabul edilir ve bu noktadan sonra onlar da satış yapmanızda bir sıkıntı olmaz. Hatta bunun şöyle bir semeresi daha vardır. E, diyelim ki kişiden, toptancıdan siz o unları aldınız ve kendi ambarınıza indirmediniz. Toptancınızın deposunda duruyor ve toptancınızın deposu Allah muhafaza su bastı, unlar helak oldu, telef oldu. <clears throat> Kimden gider? Satıcıdan mı gider, müşteriden mi gider?
Müşteriden.
Eğer kabız gerçekleşmiş ise, yani teslim gerçekleşmişse müşteriden gider.
Evet.
Ama teslim gerçekleşmemişse satıcıdan gider, arada alışveriş yok gibidir.
Satıcı. Evet.
Peki bu teslim neyledir? Biraz önce bahsettiğimiz ya hakiki teslim veya hükmü teslim.
Hı.
Yani ben sizin onları almanıza olanak sağladım, imkan sağladım, alma imkanınız olduğu halde tamam bunlar burada kalsın dediyseniz siz teslim aldık kabul edilir ki bu saatten sonra sizin mülkünüzdedir. Helak olması durumunda da sizden gidecektir.
Evet.
Benimle hiçbir bağlantısı, hiçbir alakası olmayacaktır. Kurban e, zamanında bu gibi sualler aslında e, çoklukla karşılaşabiliyoruz.
Hı. Çok oluyor.
İşte hayvancıdan kişi hayvanı satın alıyor. E, diyor ki işte Arife gününe kadar burada kalsın, Arife günü ben bunu alacağım.
Hı hı.
E, o kişi de tamam diyor. Bu o esnada hayvan hastalanıyor, ölüyor. Veya kendi aralarında kavga yapıyor, zarar görüyor.
Sak- sakatlanıyor.
Kimden gidecektir? Öteki diyor ki beni ilgilendirmez, ben Arife günü sağlam hayvanımı isterim. Öteki diyor ki ya ben bunu sana sattım, alsaydın e, şeklinde.
Alsaydın.
Bu da aslında biraz önce bahsettiğimiz konuyla irtibatlı. Yani hayvan sahibi onu sizin almanıza olanak sağlamış, imkan sağlamış. Siz buna rağmen tamam bunu aldım ama burada kalsın demişseniz bu müşterinin teslimi tahakkuk etmiştir. Yani teslim alması tahakkuk etmiştir. Satıcıya ise emanet olarak verilmiştir.
Evet.
Emanetin herhangi bir e, taatisi olmadan, yani haddi aşması olmadan helak olması durumunda ise e, burada o kişinin herhangi bir ödeme zorunluluğu da olmayacaktır.
Mesuliyeti yok.